Merhaba arkadaşlar. <laughs> Birazcık sesim değişik mi girdik? Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Arkadaşlar birden bu ne oyun diye şaşırmışsınızdır ama oyunu bilenler şaşırmamıştır. Arkadaşlar artık yeni bir etkinliğe başlıyoruz. Yeni bir etkinliğe diyorum yani. Artık kanalda yani kanalın bir oyunu olması lazımdı. Ve o yüzden artık kanalın yeni oyunu Çöp Adam olacak, evet. Artık kanalın yeni oyunu arkadaşlar Çöp Adam olacak. Umarım yani artık beğenirsiniz. Beğenirsiniz yani umarım. Artık kanalın yeni oyunu yani Çöp Adam olacak. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar bile umarım beğenirsiniz tabi. Arkadaşlar bile sizden bu videoya 2 like istiyorum. Eğer bu videoya 2 like gelirse Çöp Adam yani oyunun yani kanalın yeni oyununu daha çok gelecek. Eğer bu videoya 2 like gelirse Çöp Adam oyunumu kanalımda daha çok görebileceksiniz. Konuşamadım bir de ya. Çöp Adam oyununu kanalımda daha çok görebileceksiniz. O yüzden bu videoyu sadece 2 like istiyorum bak. Sadece 2 like istiyorum. Bence 2 like de yaparsınız. Hadi bakalım. Bu saatten sonra konuşmayacağım arkadaşlar. Ben iyi seyirler diliyorum.
Defend.